Ya tamam geliyorum tamam.
Zola, ne yapıyorsun?
Azra sana bir şey söyleyeceğim ama sakın annene söylemek yok.
Tamam da neyi söylemeyeyim?
Zekeriya Usta'ya dürüm yaptım da onu götüreceğim.
Ya sen ne kadar iyi bir insansın Zola ya. Benim hiç aklıma gelmedi koşturmadan.
Ya olsun canım, önemli değil ki o yani. Sonuçta Zekeriya Usta benim de babam sayılır. Yani babamız.
Bak dur ne vereceğim. Ona şu biberlerden de götür tamam mı? Çok sever o.
Tamam götürürüm.
Bir de onu çok sevdiğimi söyle tamam mı?
Tamam onu da söylerim.
Ya Zola sen teşekkür ederim ya.
Ya sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun be Azra?
Hadi hadi çok da oyalanma tamam mı? Ben halledeceğim burayı.
Tamam.
Tamam hadi.
Yok yok. Yok bu böyle olmaz. Avuçlarımın arasından kayıp gitmene izin vermeyeceğim senin. Alo Leyla. Ya Leyla konuşmamız... Leyla konuşmamız lazım. Bak lütfen çok önemli. Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Zola! Ya sen manyak mısın ya? Ne yapıyorsun ya? Çocuk musun sen ya?
Sen ne yaptın? Telefondan memnun kaldın mı bakalım?
Geri zekalı bana kart mı verdin sen? Yok ki içinde kartı küçük karttan.
Ee, sormadın ki. Var bende kart Allah Allah. Al. Bu arada ben anneyi aradı. Bizi biraz merak etmişler.
Allah. Ben nasıl unuttu bunu ya? Ben unuttum bu anneyi aramayı.
E, arasana mamayı.
Tamam ama bundan aranıyor.
Ha yok ondan aranmıyor. Benimkinden aranıyor o ucuz at.
Ha gittin bana ucuz at aldın öyle mi?
Anca yetti.
Ya Çavi ya, Çavi ya. Üf, tamam ver şunu ver.
Ciao mamma, come va?
Zola, ma dove sei? Cosa fai in Turchia?
Ah, non preoccuparti mamma, sto bene. Sono con Xavi. Stiamo cercando su Papa. Quando l'abbiamo trovato, uh, torniamo.
Ah, capisco. Senti, tesoro mio, io devo dirti una cosa e avrei dovuto dirtela tanto tempo fa. Perdonami, sai.
Che dici mamma? Cosa devo perdonarti?
Mm, ehm, eh, si tratta di tuo padre. Non è il capitano Giovanni. È un amico del papà di Xavi. Eravamo tutti insieme durante quella vacanza, sai. E si chiama Beite. Se trovate Zeki, il papà di Xavi, troverete anche tuo padre, Beiti.
Zola ne oldu? İyi misin?
Xavi. A- a- anne bana yalan söylemiş. Be- benim baba Kaptan Giovanni değilmiş.
Ne?
Se- senin babayı bulmamız lazım. Hemen.
Benim babayla ne, ne alakası var? Bir dakika, bir dakika. Senin baba da mı ki kebapçı Zeki?
Hayır, kebapçı Zeki falan değil. Benim babayla senin senin baba yani arkadaşmış. Çok yakın arkadaş. Adi Beyti.
Incredible. Gerçekten üzüldüm.
Xavi anne bana yalan söylemiş. Bu kadar zamandır bana yirmi yedi yıl oldu ya. yirmi yedi yıldır yalan söylemiş bana.
Gerçekten ben çok üzüldüm Zola. Yani peki senin bu baba Beyti o da mı kebapçıymış?
Ya bilmiyorum o kadarını. Yani sadece arkadaşlarmış.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.